Spora daha çok katkısı olursa daha çok seviniriz.
Liselerde, ilkokullarda gerekli çevre düzenlemeleri yok.
Başarı malum sahada gezmekle olur.
Bugün yayınlanan resmi gazetedeki karara göre 6 ildeki Milli Eğitim Müdürü değişti. Konya Milli Eğitim Müdürlüğü'ne Düzce Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit getirildi. Bizler de Rapor Sokakta ekibi olarak vatandaşlara yeni Milli Eğitim Müdürü'ne neler söylemek istersiniz diye sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık.
Bizim eğitimle alakalı sıkıntılarımızdan birisi insanların hani ne kadar okusak da üniversite için çabalasak da hani bir yerlere varmamız konusunda sıkıntı. Ne kadar boş üniversite var şu anda. İnsanlar ne kadar hani üniversite kazansa gitse de meslek sahibi olamıyor. Hani meslek sahibi olabilmek açısından bunların daha düzeltilmesi lazım, öyle söyleyeyim.
Milli Eğitim Müdürü Konya'da ne yapsa güzel olur okullarla alakalı?
Ne yapsa güzel olur? Mesela boş dersler ve şeyleri azaltmaları. Mesela görsel sanatlarla ilgilenmeyen bir insanın görsel sanatlar dersi görmesi çok boş. Yani müzikle ilgilenmeyen bir insanın bununla şey yapması, ha tabii ki de yine iyi olur vesaire ama bir insanın daha çok nasıl diyeyim matematik üzerine ise matematik üzerine yoğunlaşması, bununla ilgili düzeltmeler yapabilirler.
Düşük yani. Öğretmenlerle öğrenciler arası pek iyi değil yani. Göremiyoruz yani. Yani öğrencilerine ilgilense daha iyi olacak yani. Öğretmenler hiçbir şey yok yani. Ben kızım oku diyorum şeyde. Zübeyde Hanım Lisesi'nde oku diyorum ama hiçbir şey göremedim öğretmenlerden. Yani ben o konuyla ilgilensin istiyorum ben öğretmenlerle.
Eğitim anlamında eğitimleri biraz tabii ki kısıtlı biliyorsunuz. Bu devirde gerçekten bir eğitim yok. Ya benim diyeceğim bu kadar. Daha iyi olmasını isterim.
Ben normalde sporcuyum işte. Saraçoğlu'nda oturuyorum. Hokeyciyim aslında aynı öyle işte. Bizim kulübümüz var. Yani spora daha çok katkısı olursa daha çok seviniriz. Çünkü sporda çok fazla maddi manevi destek alamıyoruz. Yani şu an spor yaptığım için spor alanında katkısı yapmasını istiyorum açıkçası.
Yani okulun eksiklerine baksın, özellikle merkezden uzak bölgedeki liselerde, ilkokullarda gerekli çevre düzenlemeleri yok. En son hatırladığım kadarıyla. Öğrenciler için yeterli alanlar yok. Onlara bakarsa iyi olur. Yeni görevi hayırlı uğurlu olsun. Başarılar.
İlçelere de yeni bir çocuklar için kurs açılması, daha fazladan kurslar açılmasını istiyorum.
Hayırlı olsun. Kendisine başarılar diliyorum. İnşallah başarılı bir şekilde görevini tamamlar.
Vallahi işin derinliklerine inersek milli eğitimden çok şeyler istiyoruz ama yani yıllardır çözülemeyen binlerce konular yani. Biliyorsunuz yani. Binlerce üniversite mezunları boş geziyor. Mesela çocuklar bilmiyorum da yani bayağı bir milli eğitimde sıkıntılar, sorunlar çok yani.
Şimdi teknik olarak Milli Eğitim Müdürümüzden İsteyeceğimiz şeyi Milli Eğitim Müdürümüz yapamayacak. Hani bunun köklü bir şekilde tüm Türkiye çapında meydana gelmesi gereken değişiklikler olacağı için ben hiç istemeyim. <laughs> Yani abimiz istesin.
Neler söylemek istersin yeni Milli Eğitim Müdürü şehrimize geliyor.
Ha, şöyle gençlerimiz de daha içli dışlı sık sık okul gezileri yaparaktan, yani okullara gezerekten yeni görevinde inşallah başarılar diliyoruz. Yani o şekilde söyleyebiliriz.
Yani başarı malum sahada gezmek de olur. Daha fazla okullarda gezmesini tavsiye edebiliriz. Hani öğretmenlerin sorunlarını birebir dinleyip onlara çözümler bulmasını isteyebiliriz. Onun haricinde inşallah başarılı olur. Konya'ya da faydalı olur diyelim.